Ucuz atlattık. Niye artık tekrar etmiyor? Senin neyin var?
Senin neyin var böyle?
Ha, tekrar mı ediyor, alay mı ediyor anlamadım. Sen ne saklıyorsun?
Hiçbir şey.
Bana elini göster. Diğerini. Hadi bana iki elini de göster. Antüçü yapmışsın.
Mecburdum. Arkamı döndüğümde Antiki gitmişti. Ve senin sinirleneceğini, sonra o sinirli ağzı yapacağını ve ağlayacağımı biliyordum.
Pekala bu kötü ama çok daha kötü olabilir. Ya gerçek Anton'a rastlarsa?
Sence bizi ispiyonlar mı?
Hayır dostum. FBI peşimize düşebilir ya da insanlığa karşı işlenmiş suçlarla yargılanabiliriz. Daha da kötüsü...
Daha kötüsü mü?
Aslında biraz yüksekten attım. İnsanlığa karşı işlenmiş suçlardan kötüsü olamaz.
Ah güzel.
Yine de olabilecek en kötü şey.
Aa.
Tamam, mahallenin her yerini aramamız gerekiyor.
Ama yardım isteyemeyiz.
Ve aynı anda her yerde olamayız. Pekala millet, hedefimiz bu. Onu görürseniz köşeye sıkıştırın. Pekala, dikkat hazır, başla. Senin Antonlara ne yaptın? Yine hepsini kayıp mı ettin?
Hayır ama küçük bir kaza oldu. Onlara daha fazla yere bakmaları için yayılmalarını söyledim. Sanırım fazla ciddiye aldılar. Tam bir katliamdı.
O kadar da üzülme. Bunlar o kadar tatlı ve itaatkar ki onlara göle atlayın desem iki kere bile düşünme. Durun! Görev iptal. Eve geri dönüyoruz. Ah, yarın okula gittiğimizde onları saklayacak bir yere ihtiyacımız var.
Yarın okul.
Merhaba.
Merhaba. Ah, merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Ya, yakaladım. Benimle geliyorsun Antiki.
Ant ne?
Sana klon olduğunu söylemiştim.
Ne klonu?
Tuzağa düşmüşler, esir edilmişler. Çok yakındalar. Merak etmeyin, artık güvendesiniz. Sandviç yapma zamanı gelene kadar.
Benim adım Ant 1. İlk ben yapıldım. Önümde diz çökün.
Aslında biliyor musunuz? Artık umurumda değil. Sonra görüşürüz çocuklar.
Ne? Anton!
Ne?
Derse geç kaldın.
Olamaz! Sağ olun çocuklar. Ha?
Ha?
Burada ne zamandır ayna var? Bir ayna var. Aman tanrım, bu ayna yankı da yapıyor. Yankı! <laughs> Sonra görüşürüz çocuklar.
Neyse ki diğerleri kadar budala. Yakalanacağımızı ve klonlamayı anlayacağını sanmıştım.
Ne klonlaması?
Sen de beni nasıl duydun?
Gözden kayboldum diye duymayacak değilim herhalde. Klonumu mu yaptınız? Kaç tane yaptınız?
Üf. O kadar çok değil.
Kaç tane? Kaç tane? Kaç tane? Kaç tane?
İntikamımı almaya yetecek kadar. Sadece bir orijinal olabilir ve o da ben.
Çabuk bizimle gel Anton. Seni koruyacağım.
Ne yapacağız?
Bu Antonlar ordusuyla savaşabilmenin tek yolu var. Daha büyük bir Antonlar ordusu.
Harika bir fikir.
Bugün hiçbir şey öğrenmedin mi?
Hep kötü fikirler bulduğun gibi mi?
Evet ama daha da önemlisi yaşamlı bir şekilde oynanmaz. Tabii müthiş bir bilimsel ilerleme kaydetmediği bir sürece. Ve bizim yüzümüzden arkadaşımız tehlikede dostum. Ne yapıyorsun dostum?
Git onu koru. Sana zaman kazandıracağım. Ama Anton'a üzgün olduğumu söyle. Arkadaşlığına ihanet ettiğim için üzgünüm ve ben... Hey!
Üzgünüm dostum, fazla uzun konuşuyorsun.
Pekala. Beni yenebilirsiniz ama tek başıma gitmem. Ha, ı, hı, hı, ha, hı, hı, hi, ha, ha, a, e, hı, hı, e, hı, e, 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 e. Kavgada hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bu hiç adil gelmiyor. Durmam gerekiyor.
Hayır, beni düş kırıklığına uğrattınız. Aa!
Hayır! Besin zincirinde büyük bir bozulma hissediyorum. Sanki 1000 sandviç dehşet içinde bağırmış ve aniden susturulmuş gibi.
Aa! Tamam, burada güvende oluruz. Derdin ne senin? Niye bu kadar kötüsün?
Çünkü ondan kurtulduğumda tek Anton ben olacağım. O zaman belki arkadaşım olursun baba.
Eyvah!